Arkadaşlar, kardeşler, abonelerim, sevgili dostlarım. Cümleten selamun aleyküm. Şöyle çok rüzgarlı fakat güzel bir Hollanda gününden hepinize selamlar, saygılar. Arkadaşlar bugün böyle başlamamın amacı hepinizin bayramını soğuk arkadaşlar bakınız. En içten dileklerimle kutlarım arkadaşlar. Allah daha nice nice bayramlar yaşasın diyorum arkadaşlar. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Şöyle bakalım. Şöyle arkamı çevirebilirsem. Bakınız dişiler uçuyor. Bugün sevgili dostlarım eğer iptal olmazsa akşam 6.30 gibi kuşlarımızı gerçek yarışa vereceğiz. Yani yarın ne olur bilmiyorum. Hava kötü olursa da herhalde geri gelir kuşlar. Şu anda hava çok açık görünüyor ama donuyorum arkadaşlar, inanın bana. Size şöyle ilk başta kendimi göstereyim. Bir hepinizin bayramını tekrardan kutlayayım arkadaşlar. Dediğim gibi inşallah birazdan eğer yavrularımı salarsam gitmeye yakın arkadaşlar, onları da çekebilirsem atıp koymaya çalışırım YouTube'a. Ben sadece böyle başlamak istedim. Hepinizin arkadaşlar mübarek Ramazan bayramınız kutlu olsun ve tuttuğunuz oruçlar, ettiğiniz dualar kabul olsun arkadaşlar. İnşallah video çekersem de tatlının, kahvenin, çayın yanında seyredersiniz diyerek arkadaşlar burada videoyu kapatıyorum. Yavrularımı eğer salarsam bu videoyu da arkasına ekliyorum arkadaşlar. Görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın lütfen. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Bakınız ben erkeklerimin işini bitirdim. Dişilerimin işini bitirdim arkadaşlar. Şimdi saat 3, bir saat erken salmam lazım. Yavruları salarsam. Çünkü sevgili dostlarım akşam 6.30 gibi biliyorsunuz derneğe gideceğimi temin söylemiştim. Evet arkadaşlar gene hava temin bakınız bir güneş açtı. Hemen böyle oldu. Şimdi arkadaşlar kümesin içini şöyle bir girelim. Biliyorsunuz bunlar ürküyorlardı. Bakınız kümesi temizledim. Yani çıkmıyorlardı kırmızı filan. Şimdi ne yapacağız? Gene arkayı kapattım. Bunları böyle deneyeceğim arkadaşlar. İnşallah kazasız belasız uçuş olur bugün. Haydi bakalım. Durun bakalım. Gel. Gel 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 gel. Bakınız kırmızı çıkıyor ama gene istediğim gibi değil. Fırlamıyor. Ha fırladı. Gel.
72. Bakınız bu sefer de 2 yavru, 3 yavru. Bunlar arkadaşlar çok sakıncalı. Geç. Geç. Hele şu çok korkuyor arkadaşlar. Kalktılar mı? Bakınız çocuklar ıslık çalıyor. Görüyor musunuz? Evet. Yavrularımız. Şunu şöyle alayım, korkmasınlar. Bu benim camdan kovalama sopam arkadaşlar. Maşallah arkadaşlar. Yalnız ön grup çıkan grup arkadaşlar güzel çıkmaya başladı. Maşallah 72 bugün ayak uyduracak gibi onlara. Evet dostlar, burada sabahtan gurbette bayram hemen biter. Zaten fazla tanıdığınız olmadığı için tanıdıklara zaten ikinci günde gidersiniz. Biz sabahtan kendi aramızda bayramlaşmamızı yaptık. Ondan sonra evimize geldik. Bugün dediğim gibi kuşlara vereceğiz ama vallahi bilmiyorum nasıl. Şşt! Bakınız rüzgar bugün yön değiştirmiş. Kuzeydoğu arkadaşlar nasıl çeviriyor evin üstünde bakınız. Maşallah ama artık hızlanmaya başlıyorlar. Farkında mısınız bilmiyorum. Bakınız bir tane yabancı geldi aralarına dostlarım. Bu çıkış işini arkadaşlar iyice öğretmem lazım. Kırmızı çıkıyor, hemen birden fırlamıyor. Ama öğrenecektir. Bunu bayağı tekrarlayacağım galiba. Çünkü o bir tane koyu var ya arkadaşlar, şu içerideki damızlık erkekten aldığımız. O da aynı durumda. Normalde benim böyle oluyor ama her sene hani korkanlar çabuk oluyor. Ama çabuk atlatıyorlardı. Bunlar hele 2-3 tanesi var. Kırmızıyı biraz düzelttiğim gibi sevgili dostlar. Ama öteki korkanlar tabii öğrenecektir. Yarın bir gün bu yerde sandık eğitimini verdiğim zaman da oradan da böyle biraz kovalayarak çıkardınız mı öğreneceklerdir arkadaşlar. İşte bizim istediklerimiz bunlar arkadaşlar. Bana böyle 3-4 gün böyle bir uçsunlar. Maşallah. Herhalde çatıda. Vallahi gelmiş arkadaşlar 72 ya. Vallahi gelmiş. Bilmiyorum arkadaşlar. Kuşun ciğerlerinde problem olsa bu kadar nefes alamaz yani. Ama şu anda Dışkısı falan 10 numara, boğazına baktım. Bilmiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi eğer böyle olursa zaten yarış kariyeri biter. Yapacak bir şey yok. Her zaman söylüyoruz. Elimizdeki son tabancamızın son kurşununa kadar devam arkadaşlar. Ama havaya bakın, aydınlık olunca, yani güneşli olunca arkadaşlar. Bakınız o ufak yavru devamlı inen koyu gök. Hop. Grup hadi al bakayım araya onu. Gördünüz mü? Geçen anlattığım bu olay arkadaşlar. Gördünüz mü? Aldı. Bakınız yükseliyorlar gene bugün. Şöyle bir bakalım. Çok aşırı ince tüydeler beyler. Şu kovaya bakabilirsiniz. İnanın bana tüy atıyorlar ince. Şöyle dediğim gibi 7-8 gün sonra böyle zaten ilk aldığımız yavrular 61-62 olsun, 64-63 olsun, onlar parlamaya başlamışlar. Yani aralarında bir iki hafta olsa düşünün, bunlar da böyle en fazla 2 haftaya kadar kümesin içine girdiğinizde lekeler gibi ışıl. Bakınız arkadaşlar, rüzgar gene uçuruyor her şeyi. Maşallah yükseliyorlar, görüyorsunuz mu? Heh, bunun yanına Belçikalı gelmiş arkadaşlar. Veya küçük yavru mu o? Bilmiyorum. Bakınız ekelerim. Bu akşam yarışa verilecek. Bunları yarıştan arkadaşlar 3 saat önce çok aşırı yemlemiyorum, söyleyeyim, kısa mesafelerde. 50 numaraya bakın arkadaşlar, bitik hayvan. Onun geldiğini biliyorsunuz zaten. Diğerleri de birazdan dişilerle biraz kavuşturulup dişileri de gösterelim isterseniz. Onları yeni soktuğum için kapatmadım daha, bakınız. Geç! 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 Kalk! Geç bakayım yerine. Şimdi bunları böyle arkadaşlar ne yapıyoruz? Bakınız. Bunlar biraz vakit ayırdım. Hani hemen kapatmadım çünkü su içmeleri lazım. Suları içtikten sonra şöyle sistemi de görün beyler, bakınız. Gördünüz mü? Buralara şimdi bunu yaptım ki buraya sulu kasmak için. Dişilere suyunu içmişler, yemlerini yemişler. Normalde yemin suyunu içene hemen kapatıyorum çünkü eş alacaklar diye. Ama şimdi yarışa gidecekleri için biraz fazla tutuyorum o yerde. Biraz ne yapıyorlar arkadaşlar? Suyu falan rahat içsinler diye. Arkadaşlar görüyor musunuz? Yaklaştırayım biraz. Bu grup güzel olmaya başladı beyler.
Maşallah. Evet, sesleri gelmeye başladı mı güçlü kanat çırpıyorlar arkadaşlar. Yoksa ziveyfi dediğimiz yani böyle böyle yaptıklarında o kadar ses gelmez. Bakın. Tabii kameraya ne kadar yansıyor bilmiyorum veya sesi. İşte. Bıraksam bunlar arkadaşlar iyice kendine kondisyon yapacak. Şu andaki artık ilerleyişimizin yani çabamız ne olacak? Kuşlar burada aşağıda daire çizmeye başladıklarında gene aşağı almaya yani kümes üzerine indirmeye çalışacağız. Dünkü videoda gördünüz artık 5-6 5-6 inmeye başlıyorlar. Benim amacım o arkadaşlar. Ama rüzgara bakın arkadaşlar. Yakıyor yakıyor vallahi. Çok aşırı rüzgar var. Tabii rüzgara karşı da kanat sallamak bunların kanatlarını da güçlendiriyor. Kaslarını da güçlendiriyor. Gelmedi arkadaşlar. Yaz gelmedi. Şuraya bakın ya. Yani bir sonbahar havası var. Hemen kış gelecekmiş gibi bir hava var arkadaşlar öyle. Şöyle rahat rahat oturup keyifli keyifli ne oyun kuşu uçurabiliyoruz ne bunları uçurabiliyoruz. Bakalım yarın nasıl verecek havayı. Demin bizim ihtiyarla konuştum. İhtiyar dedi biraz diyor bulutlu diyor ama sanmıyorum. Direkt gene 115 veya 100 kilometreye hani ilk giden antrenman yarışı vardı ya arkadaşlar. Oradan başlayacaklar şimdi. Bakınız yavrular. Arkadaşlar. Gördünüz mü? Şöyle bir kalkalım. Hani neredeler beyler? Bak geldiler. Güneş çıktı mı güzel arkadaşlar. Biraz ısınıyorsunuz ama öbür türlü sesi duyabiliyoruz mu bilmiyorum. Aferin size. İşte bütün çabaladık ettik. Burada deli deli bağırdık. Aşağı indirmeye çalıştık. Hep bugünleri görmek içindi beyler. Onlar da gerekeni yaptılar zaten. Şimdi sadece uçmaları gerek, uçmaları gerek. Başka bir şey yok arkadaşlar. Bir de tabii sağlıklı kalmaları gerek. İyi, güzel arkadaşlar. Şimdi bunlar kiloluydu zaten arkadaşlar. Devamlı mısır yiye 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 yiye. Görüyorsunuz çitten üzerine atlayanlar çitin üstüne çıkamıyordu. Çünkü hem kilolu hem de kanatlar zayıf olunca ne oluyordu? Çıkamıyordu. Ama şimdi bunları kümeste bile tutamazsınız yani.
Ama maşallah arkadaşlar, işte benim istediğim bu. Daha şu anda hiç salmadan önce yemlemiyorum beyler. Yemlersem bunlar sineğe gene çıkar ve uzak çekmeler başlar ama daha erken. Dostlarım, bu evin üzerini iyice geçen söylediğim gibi hafızaya, hani kayıt sistemine <laughs> almaları lazım. Ondan sonra yavaş yavaş her şey yoluna girecek inşallah. Bakalım sevgili dostlar. Bakınız rüzgar dindi mi o kadar şahane oluyor. Güneş hafif ısıtıyor. Ama birden patlıyor rüzgar arkadaşlar. Şimdi sakin gibi. Görüyor musunuz? Hiç çatıya yeltenme yok dostlarım. Çünkü bunların içinde düşünün, o ufak yavrular hemen adapte oldu buraya. Normalde benim öteki ilk yavrularım çekip basıp gittikten sonra arkadaşlar onları salıyordum geçen sene. Ama bu sene bunları biraz biliyorsunuz aralarında fazla fark olmadığı için çabuk alıştı ufak yavrular. Zaten uçuşlarından anlayabiliyorsunuz. Hemen gruptan ayrılmak isteyip aşağı inmek isteyen yavrular arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, bunları bayağı uçuracağım. Bakınız 15 dakika olmuş herhalde. Aşağı yukarı bilmiyorum ama 15 dakikaya yakın. Bunlar biraz daha uçsun arkadaşlar. Aşağı alırken görüşmek ümidiyle. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Bakınız aşağı yukarı bugün şu ikisi hariç arkadaşlar. Yavrular en az 20 dakikadır güzel gittiler arkadaşlar. Ben tabii kahvemi aldım. Seyrettim. Hava, rüzgar biraz böyle kesildi mi güzel uçmaya başlıyorlar. Bakalım dostlar. 72 gene geldi. Bilmiyorum. Böyle çok sağlıklı görünüyor ama. Bakınız yavrular. Rüzgardan. Evet. Rüzgara bakın beyler. Oo! Gel. Kap. Gel, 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 gel. Evet, görüyor musunuz? He dostlar. Maşallah. Gelin bak. Gel. Yere konmayın bakayım gene. Gel, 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 gel. Gel. Come on. Vallahi yüksekten gelenler var gibi dostlar. Görmüyorum ama. Evet, iki tane geldi. Ne iki tanesi arkadaşlar? 4, 6, 7.
Gel, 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 gel. Kapağı da açtık bakalım. Geç. Evet, elimizdeki değnekle orkestra şefi gibi yönetmeye çalışıyoruz. Kırmızıya bakın. En son uçmaya başlayanlardan bir tanesi ama şimdi en fazla uçanlardan bir tanesi de o. Gel. Bakınız girenler oluyor. Gel. Gel oğlum. Gel. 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 Şurada bu bizim burada ne arıyor arkadaşlar, hala anlamış değilim ha. Bakınız kırmızıya bakın, tek başına bastı dostlar. Vallahi bak 1, 2, 3, 4, 5, 6 tanesi ayrıldı. Umarım bir şey yoktur havada. Evet. Ayna kuyruk geldi. Bir tanesi ayrıldı geldi. Ha, dördü kaldı arkadaşlar. Bakınız gene ayrılıyor üçü. Gel. Dördü arkadaşlar. Bakınız Belçikalı gene ne yaptı? Buraya girdi, görüyorsunuz değil mi? Evet. 3, 4, 5 oldular. Evet, bakınız ne kadar aç uçursam da arkadaşlar. Dedim ya, uçmanın tadını alan bırakmıyor yani. Güzel bir şey. Vallahi bu 75 gene en sonda. O koyu gök dişi. Arkadaşlar bu kuşa inanamıyorum ya. Bakın.
Vallahi kırmızı iyice coştu beyler ha. Durun bakalım. Şunu şuradan. Gel, gel, gel. Rüzgar da bastırıyor aşağı inecekleri zaman dostlar. Come on, come on. Arkadan vurunca kuş böyle teğet geçiyor burayı. Gel. Gel. Bence size gene harika bir video oluyor beyler. Bak bu sefer inmek için rüzgarı karşıya alıyorlar. Geç. Kapak açık dostlar. Artık korkum yok yani. Bunlar tek de kalsa gelip ineceği yer burası artık. Bakınız gene dağıldılar. Üçü. İkisi burada. Kırmızı orada. Gel gel. Bir tanesi de nerede? Kırmızı alçaldı. Gel. Bakınız bir tanesi de nerede geziyor beyler. İşte olay bu. Ne dedim? Aa, inmedi. Rüzgarı karşıya alıyorlar, gördünüz mü? Aynı bir uçak gibi. Uçak da arkadaşlar rüzgarı karşıya aldı mı inişe geçiyor. O yönden oyun kuşları uçururken de bazen kuş devamlı buradan sefere geliyorsa, o gün rüzgar böyle esiyorsa arkadaşlar kuş rüzgarı karşıya alıyor. Kendini ona göre ayarlıyor. Kırmızı bakınız hiç uçmayan kuş. Şimdi de en son uçan kuş arkadaşlar. Aşağı yukarı yarım saat oldu beyler. İyice alçaldılar. Tabii ben hepsini insin ondan sonra yemlemek istiyorum. Belçika'nın yavrusu da güzel uçuyor beyler. Gel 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 gel. Evet, bir tanesini çatıya attırdık. Gel gel. Come on gel. Come on. Come on. Come. Of, kırmızı kendini vurdu vallahi oraya. Rüzgardan. Evet, onlar da kondu beyler. Gel. Gel oğlum. Gel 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 gel. Gel gel kırmızı. Gel. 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 Vallahi bir tane daha geliyor.
Kırmızı da indi. Evet, bir tane daha geliyor. O 75 bence arkadaşlar. İnanın bana 75. Bakınız beyler. Rüzgar arkaya aldı, inemedi. Gel. Gel. Evet, bu da indi. Bir 75 kaldı beyler orada. O da geliyor. Yapışmazsa tabii. Evet, durun bakalım. Gel. Hemen şuradan yem alalım. Onları yemleyelim. İyi oldu. Hepsini indirdik. Arkadaşlar hava hem patlayacak hem de ne? Birazdan tabii şeye gideceğiz. Gel. Bakınız 75'e beyler. Gel. Şöyle bir içeri girelim. Gel. Umarım eksik yoktur bugün. Bayağı güzel uçtular beyler. Bakın şuraya şöyle şimdi son girmeyenler için. Görüyor musunuz? Bakayım. Baş belası kaldı. O da girdi. Şöyle bir tarayalım. Evet dostlar, size bayramda bence bayramın birinci günü artık dediğim gibi videonun başında çayınızı, kahvenizi, tütününüzü neyse baklavanızı alıp seyredeceğiniz bir video oldu arkadaşlar. Bence ben de bayağı uzun çektim herhalde bugün. Yavrular bugün gerçekten 20 dakikayı doldurdular. Yani uçmaya başladıklarından beri ilk defa güzel uçtular. Tabii şu 72 yorgunluktan mıdır bilmiyorum, hiçbir şeyi yok. Şuna bakın arkadaşlar. Maşallah güzel. Ama hani en azından kan gelmiyor ağzından. Bu da beklemeye değer yani arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, yine bayramın birinci gününden size şeker gibi video dostlarım. Umarım seyredersiniz, umarım beğenirsiniz. Şimdiden herkese selamlar, saygılar, tekrardan iyi bayramlar. Ne diyorduk arkadaşlar? Benim bildiğim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve bir Ergunay Sarı sözüyle video burada son veriyoruz arkadaşlar. Ne diyordu Ergunay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerine oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın lütfen.